Hepinize de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesap makinesinin daha bir gün kaç salise ona bakacağız. Ben çok merak ediyorum. Acaba bir gün kaç salise? Ben niye fotoğrafları girdim şimdi? Hesap makinesi. Neyse bunu sil. Şimdi bir gün yirmi dört saat. Bir saat altmış dakika. altmış dakika. Bir dakikada bir dakikada altmış saniye ve bir saniyede yüz salise. Ya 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 yani buna göre bir gün tamı tamına bir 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 bir, bir tamı tamına sekiz milyon a a a a a a altı yüz kırk bin. Peki ya buna göre buna göre iki gün ne kadar salise? Peki bir, bir yıl bir yıl ne kadar salise? üç yüz altmış beş üç katrilyon yüz elli üç katrilyon yüz elli milyon altı yüz bin salise. üç yüz altmış beş üç yüz altmış beş. Peki üç yüz altmış beş yıl kaç salise? Buraya bir daha üç yüz altmış beş. Bilmedim bir rakam. Peki ya buna çarpı Oo. Evet, eurolara kadar bitti. Gitti. Peki bu rakamı kaç kişi biliyor? Yorumlara yazın.